Kuşadası Soğucak bölgesinden herkese merhaba. Ben Ülkem Gayrimenkul'den yatırım danışmanınız Barış Berçin. Bugün Kuşadası Soğucak bölgesinin en iddialı projelerinden birisindeyiz. Projemizin tamamı dört oda bir salon, ortak kullanım havuzlu ve dört oda bir salon müstakil özel yüzme havuzlu villalardan oluşmaktadır. Denize bin beş yüz metre mesafede bulunan villalarımız hakkında detaylı bilgi ve sunumu için bizimle iletişime geçiniz.